Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Altta verdiğim linkleri indiriyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgisayarınız otuz iki bitse buna, bunu indiriyorsunuz. A- altmış dört bitse bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Nereden bakıldığını da göstereyim. Bu bilgisayar diyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Böyle bir sayfa geliyor. otuz iki bit işlemci sistemi, altmış dört bit taban işlemci. Size belki bu altmış dört bit olabilir. altmış dört bitse burada olacaktır. Bir tane de burada olacaktır altmış dört bit. Arkadaşlar. İşte iki gigabayt RAM, sonra kapatayım. Oradan bakabilirsiniz. İşte benimkisi otuz iki bit. Tıklıyorsunuz, indirmeye başlıyor. Ve diğer Minecraft nasıl indirilir onu, onun linkini de vereceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir yer geliyor. Böyle bir sayfa verdiğim linkte. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir sayfa geliyor. Böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Minecraft bir nokta bir. Minecraft bir nokta bir olduğuna bakmayın arkadaşlar siz. Bu Minecraft bir nokta beş nokta iki ikidir arkadaşlar. Burada download yazıyor. Yani indir demek. elli bir nokta kırk altı megapiksel diyor. Tıklıyorsunuz ve indirmeye başlıyor buraya. Ben indirdiğim için daha indirmeyeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce WinRAR'ınızı indirmeniz lazım. Bildiğiniz gibi. Onun için WinRAR'ı gösterdim. Böyle bir şey zaten. Böyle bir şeydir. Tıklıyorsunuz. Arkadaşlar zaten size komple açılacaktır. Onu işte şey yapın. Minecraft Launcher yazar orada. Ya işte Name Launcher yazar. Onu şöyle getirin, sayfaya getirin böyle. Gördüğünüz gibi bunu buradan alın, buraya doğru getirin istediğiniz yere. Sonra bunun ismini iyi e, nerede? Yeniden adlandır deyip buraya Minecraft yazıyoruz. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.